Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Yiğit ve Baltık serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümde karşınızdayım. Ee, tepkileriniz için çok teşekkürler gerçekten. Ee, ben beklemiyordum seriye bu kadar daha ilk bölümünden ee, beğenmenizi. Çok teşekkürler. Ne diyeyim bilemedim. <laughs> Yani devamında da. Ee, <clears throat> neyse daha fazla lafı uzatmadan hemen bölüme başlayalım. Önceki bölümün sonunda bildiğiniz gibi Ee, bir iki savaş da bitirdik. Şuradaki toprağı almıştık. Ee, şimdi benim gözüm şuradaki son Baltık'ın şuradaki bir toprağı daha var. Ee, şu toprağı da almak. Ondan sonrasında zaten daha aşağı inmeyeceğiz. Ee, çünkü Baltık İmparatorluğu'nun sınırları içerisinde değil. Bizim tabii ki serideki ilk amacımız burada Baltık İmparatorluğu'nu kurmak. Ee, o yüzden ben şöyle konuşacağım için dörde alayım. Bir yandan ilerlesin, bir yandan konuşayım. Ee, birazcık zorlanacağız çünkü kuzeyli ülkelerinden bir tanesi birazcık buralara doğru bir sıçramış. Şöyle bir atlamış gelmiş buraya kadar. O çok hoş olmamış. Ee, biraz da sağ tarafımız güçlendi. Ee, gördüğünüz gibi iki bin iki yüz askeri falan var. Burayı daha biz en son yendiğimiz için düşük asker sayısı ve e, Litvanya ile de savaştıkları için az önce asker sayısı bir hayli az. Tabii ki biz de savaştan yeni çıktığımız için bizim de şurada bir iki yenileniyordu. Onları da hallettik fakat e, yine de şu an bir prestij açığımız var. O yüzden şu an savaş açamayacağız. E, şöyle yapacağım. Bunu değiştirebileceğim zaman e, ben diplomasiye döneceğim. Şuradan dış ilişkiler odağı alacağım veya şan odağı da alabilirim. Ben şunu beşe alayım. Çok çok konuşacağıma işlem yapalım. Aslında bunu da yapabiliriz. E, düklük ünvanlarını oluşturarak prestij alabiliriz. Fakat şöyle bir şeye bakmak istiyorum. Buradan verasete bakacağız. Ee, şöyle yapacağım. Saraydan kovmayacağım. Daha fazla. yetmiş beş ihtişama sahip değil. Evet. Ee, birazcık sıkıntı yaşayacağız. Evet. Çok sıkıntı yaşayacağız. Bayağı bir sıkıntı yaşayacağız. Çünkü e, şundan kaynaklı çok fazla bölünecek ülke.
Prestij alalım. Çok fazla çocuğumuz olduğu için çok fazla bölünecek ülke. O yüzden de hoş olmayacak. Biraz daha bekleyeceğim. Buradaki hemen bir şeye bakacağım. Bizim truce'umuz ne zamana kadar sürecek? üç yıl daha sürecek ateşkesimiz. Onun düşürme yöntemleri vardı fakat ben onu unuttum şu an. O yüzden sizlerden af diliyorum ve hatırlamıyorum. Biraz daha şey biriktirelim. Şu tarafa doğru birazcık hareketlenelim. Ee, buradaki müttefiklik aynı mı? iki bin dokuz yüze kadar düşmüşler. Peki hemen şu buff'lara bakalım. Bunları gösteriyor mu? Göstermiyor. Harika. Şöyle en üsttekini alalım o zaman. Ee, şöyle yapacağım. Bunların ittifaklıkları nereden geliyor? Bununla bunun arasından. Bu beyefendiyi öldürmenin imkanı yüzde kaç? Yüzde elli. Hanımefendiyi öldürmemizin yüzde altmış. Tamam. Şöyle yapıp F altıya gelip ondan öncesinde tam planlara destek ver varmış. Burayı birazcık arttıralım. İştahsızda ne veriyor bize? Diplomasi dövüş azalıyor. Pişmanda ne geliyor? Entrika iki. Şu anlık entrika lazım bize. Savaşa çağırıyorlar. Kabul. Tamam, gitmeyeceğiz ama yine de. Hemen bir yardakçı durumumuz var mı? Davet edebileceğimiz birileri var mı diye bir bakıyoruz ama maalesef yok galiba. yüzde altmış da kötü değil ama neredeyse bir yarı yarıya ihtimal gibi bir şey olduğu için çok da aslında mantıklı bir durum değil gibi. Ama yine de zorlayacağım. Ne olur ne olmaz deneyelim. Belki ölür. Ölürse çünkü buradaki ittifaklığı bozulacak. Çok daha rahat bir şekilde savaşı kazanabileceğiz. iki bin beş yüze kadar düşüyor. Muhtemelen bunlar savaşta. Bu yine kalsın. Ben bu savaşı açacağım. Hayır, orası değil. Şurayı alacağız. Hemen askerlerimizi toplayalım. Savaşta oldukları için daha büyük bir cephe açmış oluyoruz şu an onlara. Böyle ikisiyle beraber gidelim. Tamam, ikisiyle beraber gitmeye gerek yokmuş. Bunu kendi toprağımıza geri çekelim.
Bu kim? Bunlara parasını ödeyelim. yüzde otuz beş. Böyle olmaz. Bunu durdur. Şurada yağmalanıyoruz. Şunu bir durduralım. Yağmalanmayı durdurduk. Ben bu planı iptal edeceğim. Gerek yok. Şurada kuşatma var. Bu kuşatmayı da dövelim. Güzel. Hemen toprağı alıp biz buradan çekilelim. Ee, şunu iptal et. Şunu da terhis et. Yok, bu tarafa geri dön kanka. Ne olmuş? yüzde seksen altı. Tamam. Olmuş şeyler. Bunu şuraya getir. Hadi artık. Terhis edelim bunları da. Güzel, tamam. Ee, ben nereye aldım? Buraya aldım. Burayı hemen birine verelim. Oo, ama buranın gelişmişliği yüksek diyecektim. Çok da değilmiş. Burası galiba farklı bir kültürde. Bakayım. Bizim kültür hal, halimiz nasıl? Hemen bir kültüre bakalım. Kültür, mezhep değil, kültürler. Burası Prusyalı, burası Pomeryanyalı. Aslında buraları çevirmeye de çalışabiliriz. Yani Prusyalı kültürünü de yayabiliriz. Aslında yapılabilecek bir şey. Ee, hadi onu da yapalım. Hazır gelmişken. Peki bir şeye bakacağım. Hemen ona da bir bakalım. Mesela buraya gelelim. Pomeryalı kültürü. Bizim kabullenmemiz kaç? yüzde üç. Ha, önce bir kültürel kabullenmeyi yükseltme atıyorum. Yani o yüzde üçü birazcık arttırabilirsek kültürel kabullenme yükselir. Daha hızlı çevirmiş oluruz. Ama bu kadar çok kızın olması çok hoş değil. Yani kızı da geçtim, bu kadar çocuğun olması hoş değil. Kim bu? Kızımızdı değil mi bizim? Evet. Tamam, sen de kalsın paşam. Oo, oo, tamam. Şimdi dediğim sıkıntı burada başladı arkadaşlar. Neden başladı? Ee, gördüğünüz gibi şu an burası bölündü. Daha nereler bölündü bilmiyorum. Burası da bölündü muhtemelen. Hemen buraları hak iddiası olarak geri toplayacağım. Bu askerleri topla.
Hemen buradan şurayı alalım. Ardından hemen burayı alacağım ki toprak bütünlüğünü sağlayabilelim. Şansölyeye ooo yirmi altı kim kara, tamam. Bu bizde geri kalmış. Güzel. Ee, sen buraya gel. Sen buraya gel. Buraya gelebilecek birisi var mı? Sen buraya gel. Sen de buraya gel. Sen saray entrikası yap. Sen ana soylu evliydin değil mi? Tamam, güzel. Hoş, tatlı. Burayı hemen alalım ki. Burada ne varmış? Al bunu da al. Tamam. Buraya gelelim. Diplomasi odağına gideceğim. Uygundur. Bunlar konuştu değil mi? Ha, savaştayız ama. Biraz bu zamanlar böyle bir şey olabiliyor. Bunu bir dövelim. Hemen yüzde elliyi tamamlamış olalım. Oo, bir yeri daha ele geçirmemiz gerekiyor. Anladım. Buranın kale şeyi yüksek. Tamam kanka. Peki şöyle bir şey yapsak. Sizi bölelim. Fazla asker kaybetmeyelim. Muhtemelen bu kuşatmayı da bitirdiğimiz zaman e, savaş da bitmiş olacak. Toprakları şuradakileri kaybetmeden geri alalım ki toprak bütünlüğümüzü eski haline hızlıca sağlamış olalım. Ne oluyor abi? Ben bu ekranı açmıyorum ama zırt pırt açılıyor. Her reset. Her reset. Güzel. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Askerler biraz daha toparlansın. Ardından hemen yan taraftaki ee, şeye geçeceğiz. Buraya geldik. Hak iddiaları dedik. Hemen tüm askerleri toplayalım. Buraya geri girelim. Toprak bütünlüğümüzü geri sağlıyoruz. Bakın bunlar da alıyor şu an. Aslında şöyle bir şey yapabilirim. Şunu böl. Bunlar hiçbir şey almasın. Harika. Ne oldu bilmiyorum ama okumadım. Şunları da dövmeye gidelim hemen. Gayet hoş. Oradan da yüzde elliyi bulduk mu? Bulamadık. Bunlar buraya saldıracak mı? Saldırmadı. Siz buraya gelin. Yer değiştirelim.
Bunları yakaladık mı? Yakaladık. Oğlum oldu. Gayet güzel. Peki verasette ne durumdayız? İkiye daha bölünecek. Buraya geçelim mi? Geçersek çok vasallarla aramızda sıkıntı oluşabilir. Heh, tamam, bunlar geldi mi? Gelmiş. Güzel. Kanka seni değiştirelim. Sen gel. Müttefiki çağırmaya gerek yok. Muhtemelen eski toprak bütünlüğümüzü sağlamış olacağız bu savaşın sonunda da. Evet. Hemen talepleri dayat. Uygundur. Bunları da terhis et. Eski halimize geri döndük. Gayet hoş, gayet tatlı bir haldeyiz şu an. Sadece ee, yaydığımız şekilde değil bizim şu anki kontluklarımız. Şimdi hemen bu kısımları da halledeceğiz. Vasallarımız nerede? Böyle hemen seni atayalım. Çok fazla topraklarda ayaklanmalar var. Zaten muhtemelen bunlar katılmıyor. Bunlar kardeşimiz galiba. Bunlar küçük olduğu için böyle muhtemelen. Karakterinizin vasalı. Üvey kız kardeşi. Evet, bunların geneli kardeşimiz olduğu için şöyle yapalım. Bunlarla anlaşabiliyor muyuz? Ferasetten men etmeyeyim de. Oo, oo, he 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 he. Beni yağmalayamazsınız. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Gel bakayım buraya. Bırak o loot'u geriye. Şimdi hemen şuraya bir gelelim. Abi ne olmuş buraya bir anda? Kimse kalmamış. Seçilebilir yetenekler. Hemen askerleri terhis edelim. Edemedik. Peki bunları yağmacıya çevirsek şuraya kadar gideriz bence. Tamam, bunları... Bu kim? Öyle bir şey yok. Burayı yağmalayalım. Ardından şurayı da yağmalayalım. Orada çünkü çok para var ama mouse'u yaklaştıramıyorum. Yol üstünde bir bunları dövelim. Sonra buraya gidip bunları da dövelim. Onlardan da loot'u çalalım. Çok güzel. Burada on dokuz loot daha var. Bunları da cepleyelim. Güzel. Şimdi gidelim. Loot'u cebe indirelim. Gayet hoş. Reset. Önemli olan aslında burada parayı cebe indirmek değil de e, hemen şöyle bir şey yapacağım. Hiç saray mensubumuz yok.
Ekonomisi yüksek olan var mı? on bir. İşte benim sarayım ya. Adam bunlar ya. Çek. Polonyalı. Polonyalı gelsin. Evet, sen de buraya geçemiyorsun. Çok hoş. Gerçekten tebrik ederim. Gel kanka sen geç. Ee, ben seni şey yapabilir miyim? Din değişimi değil de kültür değişimi yapabiliyor muyum ya? Hayır hayır hey hey baştan baştan çıkarma. Ne kadar bu? on bir yıl sonra. Bu görev ne zaman bitecek? Bu görev bitmeyecek. Gidebildiği yere kadar gidecek. Fidye ver. Size yüz altın ödeyecek. Ey maşallah. Gel koçum. Ardından şöyle bir yatırım yapacağımız toprak arayalım birazcık. Yatırım işini birazcık boşladık. Ee, bir de konuştu değilleri konuşlayalım. Evet, bizim şu an birazcık şeye ihtiyacımız var. Toprağa ihtiyacımız var. Çünkü benim genel olarak şeylerle aram nasıl? Nereden görüyorduk? Vasallar. Heh. Eksi on dört, eksi on yedi. Bile feraset etmiyor. Bunu ne sıralama şeyimiz yoktu. Evet. Hepsiyle aramız çok da iyi değil. Geneliyle eksi hatta. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. İç ilişkileri güçlendirme yapıp birazcık şey yapacağım, bekleyeceğim. Hatta ve hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Saray mensuplarınız değil, vasallar. Sen mesela gel. Sana ittifak kur diyemiyorum. Hediye gönder. Al sana yirmi sekiz para görüş. Al sana da hediye. Hepsiyle bir görüşümüzü arttıralım. Çünkü yeni yasa çıkartacağım. Ve bu yasayı hiçbiri beğenmeyecek. Çünkü ellerinden toprak alabilme imkanı vereceğim kendime. Şöyle hepsiyle bir görüşü arttıralım ki şu düş artıda olanlara da yollayacağım ki iyice görüşümüz artsın. Çünkü çok düşecek görüşleri bana. Güzel. Şimdi bakın görüyorsunuz gururlu vasallara, azınlık vasallara falan hepsinin, yani azınlıklar çok düşecek zaten de. Yine de Yapacağım bunu. Eksiye düşen var mı? Şu anlık gözükmüyor. Şunları kaybedelim. Yani arkadaşlar ben bunu eğer böyle yeni öğreniyorsanız tarzında, çünkü bilenlere zaten öğretmek haddim değil, yanlış anlaşılmasın. Ben burada bilmeyenler adına anlatmak istiyorum. Ee, eğer böyle şu an şurası nedir, ee, işte niye para verdik gibi şeyler düşünüyorsanız ben mesela böyle küçük küçük anlatabilirim diye düşünüyorum. Ee, buradaki bu bir, iki, üç, dört kısmı aslında yasa. Yani sizin ülkede nasıl mesela şu an meclisten bir yasa çıkartıyoruz ve mesela halk kabul ediyor veya meclis içinde kabul ediliyor. E, o zamanlarda da ülkenin lideri ben olduğum için savaş ilan edildi. Kim bize savaş ilan etti? Oo. Oo. Oo, bir saniye, kuzeyli istilası var. Hemen kanka bize yardımın lazım. Senin ne kadar askerin var? bin yedi yüz otuz. Boku yedik galiba. İttifaklar kurabilirsiniz. Kanka sizlerle ittifak kuralım çünkü ben bir de iç savaş istemiyorum ekstradan. Olası ittifak görüşmeleri. Ülkeni kötü kral. Koz kullan yok. Niye etmeyecek? bin on beş. Abi asker sayısı olarak senin ne kadar? yüz yirmi beş. Sana ben hediye göndersem. Bir de elli iki gönderelim. Ha, sırf savaşta olduğum için bile eksi de şu an. Ee, büyük problemimiz var arkadaşlar. Çok büyük problemimiz var. Çünkü o adamlar yedi bin askerle gelecekler. Şöyle bir şey yapacağım o yüzden. Hemen paralı askerlere geliyoruz. Şuradan en yüksek çekebileceğim adam kim? bin beş yüz. Biraz daha param olsa, yirmi param daha olsa ee, iki binlik asker çekebilirim. Neyse. Şöyle yapalım. üç yıllık sözleşme imzalayalım. Ardından hepsini buraya toplayalım. Bunları da topladıktan sonra harika haber. Bunları da toplayalım. Harika haber. Bunları bir ayrı topraklara yerleştirelim. Ve toprakların üstüne geldiğiniz zaman da ikmal limitinin toprakta ne kadar olduğunu görebilirsiniz. İkmal limiti dediğimiz şey de şudur. İkmal limiti dediğimiz şey de şudur. Ee, bu toprakta barındırabileceğiniz asker miktarı. Peki bir şey soracağım. Bunların başında ne var? Tam komutan olarak iyi bir komutan var. Biz bunlara saldırırsak şu an kazanıyor olarak gözüküyoruz ve bunları yendiğimiz anda bu savaş bitecek.
Talepleri dayat, zorla kabul ettir, uygundur, hepsini terhis et. Güzel. Şimdi bu savaşı kazanmamız çok güzel oldu. Neden? Bize inanılmaz bir prestij verdi. Daha bakın karakterimiz otuz yaşında ve şu an e, şanlı şeye çıktık. Şöhret seviyesine, yani üçüncü seviyeye çıktık. Ya bu seviye genelde siz e, krallığınızı kurduğunuz zaman elde ediyorsunuz veya gerçekten çok böyle e, ben prestij seviyesini yüksek tutacağım derseniz ikide bir turnuva e, veya e, yemek tarzı şeyler düzenleyip şeyi arttırabilirsiniz tabii ki. Orası ayrı konu. Ben bunların haricinde söylüyordum. Ve mesela şu an şanlı olduğumuz için artık düklük fethi açabiliriz. Ee, ve yani bu düklük fethi sonucunda da şöyle bir şey olacak. Biz mesela şu an bütün bu toprağı alabiliyoruz. Bir tane müttefikimiz tamam. Bunun müttefiki kim? Orası. Tamam. Yine de savaşı açıyorum. Tüm askerleri topla. Tamam, bunu hem dövdük hem başkente oturduk. Muhtemelen o savaş bu kadarla bitmeyecek. Ee, ben buraya da oturacağım şimdi. Oturacağım dediğim yani kuşatmaya oturuyorum. Hemen şuradan yeteneğimizi alalım. Mesela az önce gösterdiğim şeyi buradaki yeteneklerinizden e, hiç şeyiniz düşük olsa bile şans seviyeniz buradan Düklük Fethi Savaşı sebebini kullanabilirsiniz diye yeteneğinizi açabiliyorsunuz. Yani bir e, oyun sırasında bir probleminiz olduğu zaman da mesela internete yazarak bunları e, şey yapabilirsiniz. Çözümlerini bulabilirsiniz. Hemen talepleri dayat, zorla kabul ettir, hepsini terhis et. Gördüğünüz gibi iyice genişlettik. Hemen bir Litvanya krallığını kurmak için ne kadar gerekiyor? Bir kontluğa daha ihtiyacım var. Onu da ele geçirirsek muhtemelen krallığımızı kurabileceğiz. Ve gerçekten şu an kurabilmek adına bundan daha güzel bir imkan olamaz. Neden? Çünkü burada Litvanya Yüce Şefliği'nin beş yüz askeri kalmış. Ve gerçekten hiç de şeyi yok. Ee, ittifaklığı yok. Ben bir yandan da video kaç dakika olmuş ona bakayım. Hemen bakın hak iddiam da var. Hak iddiası demek burada sizin prestij harcayacağınız şeyi e, azaltıyor. Buraya da savaşı ilan edeceğim. Neden? Çünkü neden olmasın? Şu an güçlüyüm. Ve savaşırken de şuna dikkat edin. Bir savaş açtığınız, yani savaşı kazandığınızda alacağınız toprak var. Neden bu düşük diyorsanız veya niye artmıyor diyorsanız sizin savaş açtığınız toprağı ele geçirmeniz gerekiyor başta.
Biraz bu bölüm öğretici gibi falan da bir triplere girdim, farkındayım ama zaten biliyorsanız e, çok da şey yapmanıza gerek yok. Ciddiye almanıza gerek yok. E, çünkü ben kendimi çok da biliyor olarak görmüyorum ama yine de gerçekten hiç bilmeyen vardır veya öğrenmek için izleyen vardır. Ben onlara hitap etmek adına bunları anlatıyorum. Mesela görmüş olduğunuz gibi demin başkenti aldım. yüzde yirmi altı geldi. Buradaki başkentle alakası olmayan toprağı aldım. Ondan daha yüksek geldi. Neden? Ben bu toprak için açtım savaşı. Hemen şurayı da ele geçirirsek muhtemelen savaşı kazanırız. Şuraya askerleri kaçtı. O askerleri de döversek aslında savaşı bitirebiliriz. Hatta ben şuradan bir adamları kovalayayım. O buraya gidecek. Ben onu orada yakalayacağım. yüzde yetmiş dokuz. Hemen o adamları kovalay- kovalayacağım. Böyle adım adım kovalayacağım ki. Evet, bitmedi. Orayı da aldım ve bitti. Hemen talepleri dayat diyelim. Uygundur diyelim. Hepsini terhis ettik. Buradan geldim. Gördüğünüz gibi artık ünvanı oluştur diyorum. Paramı ödüyorum. Artık bir krallığız. Yeni efendilerini görmeye şey yapalım dedik. Gördüğünüz gibi burada hemen hane sancaklarımızı da asalım. Şimdi krallık olduğumuz için artık bir sarayımız var. Bu sarayın da bakımları olacak. Ee, bize getirisi de olacak ayrı ayrı tabii ki. Mesela burada gördüğünüz gibi sarayın harcamaları olacak, ıvırları olacak, zıvırları olacak ama bize bir getirisi de olacak mesela. Gördüğünüz gibi e, bakım maliyeti bu kadar ama e, misafirler sarayda daha uzun süre kalabiliyorlar. İşte misafirlerin yardakçı olma ihtimalinin kabulü falan filan düşüyor. Mesela gördüğünüz gibi değişik değişik bufflar var. Ve hemen ben burayı daha fazla uzatmadan geliyorum ve gördüğünüz gibi Litvanya krallığıyız artık. Ee, ben bu bölümü bu kadarlık tutayım. Çok da uzun olmasın. Zaten keser biçerim, biraz daha düşürürüm ben bunu. Ee, bir sonraki bölümde bu altımızdaki kontlukları artık biraz daha düklüklere bölerek e, vasal sayımızı azaltırız. Ee, onunla başlarız bölüme. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Ee, beğendiyseniz ve seriye katkısı olmasını istediğiniz veya işte şunu yap böyle daha güzel olur dediğiniz şeyler varsa yorum olarak yazmayı unutmayın. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.